Sevgili arkadaşlar merhabalar. Mantık ve dil ünitemizin soru çözümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda 25 soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Hayırlı akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Nedir arkadaşım? Nezakettir hocam. Bu dilin hangi görevi olacaktır? Tabii ki törensel görevi olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Her gün televizyonda maç izlemeni asla onaylamıyorum. Reddediyorum, onaylamıyorum gibi cümleler nedir? Değerli arkadaşım, eylemsel görevidir dilin. Yani kabul ve red gibi durumlar dilin eylemsel görevine girer diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim. Dilin duygusal bir tepkiyi veya bir tavrı ifade etmesi olarak ifade edilen belirtme görevine aşağıda verilenlerden hangisi örnek olarak verilebilir? Of, ayağım çok acıdı. Bakın burada bir duygusal ifade var mı? Tabii ki var. Devam edelim ama işaretleyelim de aynı zamanda. Resmi boya, yaptırma, sanat duyguların ifadesidir, bildirme. Ahmet iyi akşamlar, törensel. Sınavda başarılı olacağına inanıyorum. Değerli arkadaşım, eylemsel. Devam edelim. 4. Afyon ve Bilecik kara ikliminin hüküm sürdüğü illerimizdendir. Ne yaptı? Bize bilgi mi verdi? Evet hocam. O halde bildirme görevini işaretle ve geç. 5. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde dilin törensel bir görevi yerine getirdiği söylenemez diyor. Saatler olsun. Nasılsınız? Merhaba. Kütüphaneyi terk edin. Bakın arkadaşım zaten burada olay değişti. İyi geceler. Bunların hepsi nedir? Törenseldir. Ama kütüphaneyi terk edin bir emir cümlesidir. Yani yaptırmadır. 6'ya geldim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi dilin bilgi aktarma işlevine uygun bir örneklem değildir diyor. Bir örnek değildir diyor. Bakalım. Hava bulutludur. Bir bilgidir. Eyvah, otobüsü kaçırdım. Burada bir bilgi var mı? Yok. Ne var hocam? Duygu var. Ünlem işareti var. O halde bu belirtme görevi olacaktır. Bilgi aktarma değildir. Bursa işaretledim ve geçtim. Vah vah, yaşasın, yine mi sen, bıktım gibi şeyler ne olabilir? Bakın vah vah, yaşasın, mutlu olmuş, bıkmış, üzülmüş. Bunların hepsi arkadaşlar belirtmedir. Çünkü duygu dediğimde belirtme görevi aklıma gelecek. 8'e geldim. Aşağıdakilerden hangisi dilin yaptırma görevine bir örnektir? Emiri arayacaksın. Kapıyı kapat, aradım, buldum, geçtim. <laughs> 9'a gelelim. Coşkun Sabah'ın Anılar adlı şarkısındaki alıntı diyor. Dilin hangi görevidir? O halde Coşkun Sabah'a bağlanalım.
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
Neymiş? Hocam belirtmedir, duygudur. Adam anılardan bahsediyor. İşaretledik, geçtik. Ona geçelim. Burada ne istiyor? Buna göre aşağıdakilerden hangisi dilin yaptırma görevidir diyor. Bakalım. Saatler olsun, törensel. Klimayı çalıştırın. Bakın buldum. Niye? Çünkü yaptırma emirdir. Emiri gördüğün yerde yaptırmayı yapıştıracaksın. 11'e geçtim. Dilin aşağıdaki görevlerinden hangisine yukarıda yer verilmemiştir diyor. Bulalım. Dilin herhangi bir duygusal tepki, duygu gördüm, belirtmeyi işaretledim.
Dilin insanların davranışlarını etkileme görevidir. Yani emir, yaptırma görevi diyor. Dilin insanlar arasındaki toplumsal ilişkileri başlatmaya, ilişkileri kolaylaştırmaya, yani nezaketten bahsediyor hocam. Törensel işaretledik. Dilin inanç, tahmin ve bilgileri iletmek, yani bildirme. Eylemsel var mıydı? Yok. O halde cevap Edirne. 12'ye geçtim. Bu açıklamaya göre öğrencilerin hangileri dili farklı bir işlevde kullanmışlardır? Asya, kalemi ver. Beyza, kapıyı kapat. Tekin, pencereyi aç. Recep, günaydın Ahmet. Bak burada bir kere değişti zaten. Sıla, kitabı getirdin mi? Arkadaşım bu dördü yaptırmadır. Günaydın Ahmet ise törenseldir. O halde Recep'i bulalım ve işaretleyelim. Daha da kibarmış. 13'e geçelim. Bu düşünceyi özetleyen ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Düşüncelerin mutlaka dille ifade edilmesi gerekir. Zira düşüncelerimizi dille ifade etmezsek mantıksal açıdan incelememiz söz konusu olmayacaktır. Gerçekten de öyle. Bakalım. Adana, dilin yapısını mantık belirler. Dil ve düşünce birbirinden bağımsızdır, olur mu? Dilsel aktarımlar evrenseldir, olmayabilir. Dil düşüncenin elbisesidir. Evet, aradığımız burada. Denizli işaretledim. 14. Aşağıdakilerin hangisinde olgusal bir tartışma söz konusu değildir diyor. Deney ve gözleme tabi tutulan kesinliği olanlar olgusaldır. Tamam mı arkadaşım? Ona göre bakacaksın. Adana, Uranüs dünyadan daha büyüktür ya daha küçüktür. Her neyse bu olgusal mıdır? Evet, deney gözleme tabi tutulur. Devam ediyorum. Tarihin ilk yazılı anlaşması. Bunu bulabilir miyiz? Bunu araştırmalar ortaya koyabilir mi? Bana göre sana göre değişmediğine göre bunu da yapabiliriz. Limonatanın ayrandan daha lezzetli olduğunu. Arkadaşım deney ve gözlemle bana göre sana göre özellik taşıyanı sen tespit edemezsin. O halde cevap Ceyhan'dır. Devam edelim. Maske takmanın virüs bulaşmasına etkili olup olmadığını deney ve gözlemle test edersin. Atların ayakta uyup uyumadığını da test edersin. Ama limonatada test edemezsin. Test etsen de kişiye kişi der ki bana göre öyledir der. 15'e geçelim. 15. sorumuza bakalım. Çıkmış bir soru. Bu parça aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturur diyor. Öğrencilere bir problem sorusu örneği vermek isteyen matematik öğretmeni sınıfta altının gramı ne kadar diye sorduğunda Ali 95 TL, Mehmet ise 80 TL diye cevap vermiş. Biri 22 gram altının, diğeri ise 18 ayar altının fiyatını verdiğinden iki farklı cevap ortaya çıkmıştır. O halde ortada arkadaşım bir belirsizlik var mı? O yüzden mi doğru cevap verilememiş? Evet hocam diyoruz ve Ceyhan'ı işaretliyoruz. 16'ya geldik. Yukarıdaki açıklamaları yapan bir kişi aşağıdakilerden hangisinden yararlanmalıdır diyor. Bakalım, dildeki sözcükler isim, özne, nesne, fiil, yüklem, zamir gibi türlerden oluşabilir. Eğer cümledeki Görevlere bakıyorsak sözcüklerin nereye gidecekti arkadaşım aklımız? Sentatiğe gidecekti. Hocam ya semantik? Hocam semantik anlamla ilgiliydi. Pragmatik sözcüklerin günlük dilde ya da yazı dilinde kullanılmasıydı. Burada olgusal tartışma ya da belirsizlik yok. Zaten okumadan arkadaşım cevabı bulmuş oldum. 17'ye geliyorum. Bu parçada hangi kavramın açıklaması yapılmıştır? Esra istediği bölümü kazanabilmek için çok çalıştı fakat yeterli olmadığı cümlesindeki belirsizliğin sebebi çok yeterli gibi ifadelerin sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğinin belirsiz olmasıdır. Şimdi belirsizlikler neydi? Ya pragmatik belirsizlik olacaktı ya semantik belirsizlik olacaktı. Peki düşünüyorum, pragmatik neydi? Kullanan kişinin bilip karşıdaki kişinin bilmemesinden kaynaklanıyordu. Semantik ise sınırının belli olmamasıydı. Zaten burada anlatılan şey odur. Çok derken ne kadar çok? Kime göre çok? İşte 5 saat çok olabilir birine göre. Birine göre 8 çok olabilir. Birine göre 3 saat çok olabilir. Burada nerede başlayıp nerede bittiği belli olmadığı için semantik belirsizlik diyorum değerli arkadaşım. 18'e geldim. Bu tartışma aşağıdakilerden hangisine bir örnektir diyor. Türkiye'nin yıllık ihracatı Mısır'dan daha fazladır iddiasına karşı biri hayır demiş. Türkiye'nin ihracatı daha fazladır. Diğeri demiş ki hayır, Mısır'ın ihracatı daha fazladır. Yani ihracatla ilgili bir tartışma var. Bu hangi tartışma örnek verilir? Ya olgusaldır ya da sözeldir. Şimdi burada sözcükle ilgili bir durum mu var? Yok, bir ihracat miktarı ile ilgili bir sorun var. Bu resmi rakamlardan öğrenilebilir mi? Bu tespit edebilir mi? Gözleme, deneye dayanır mı? Evet, o halde olgusal tartışmadır. 19'a geçelim. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisinin oluşumu konusunda bilgi vermektedir diyor. Erhan fırıldak bir gençti cümlesi iki kişi arasındaki tartışma sebebi olsa bu cümleyi kullanan kişi fırıldak kavramının hangi anlamda kullandığını açıklarsa tartışma sonlanır. Kişiler arasındaki bu tartışmanın nedenleri dilsel alışkanlıklar ve anlam konusundaki farklı yaklaşımlardır. Şimdi tartışmada ne vardı? Olgusal ve sözel. Şimdi burada deney ve gözleme tabi tutulup kesinliği tespit edilen bir şey var mı? Yok. Burada bir sözcük var. Sözcüğün farklı anlamlardan kaynaklanması var. O halde sözel tartışmayı işaretliyoruz ve 20'ye geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çok anlamlının sakıncalarının arasında yer almaz diyor. Hemen şıklara geçtim. İletişimi zorlaştırır mı? Evet. Kısır tartışmalara neden olur mu? Evet. Anlamı engeller mi? Evet. Farklı görüş açıları geliştirmesi, bu onun olsa olsa pozitif durumu olur. Kişileri yanıltması, bu da onun sakıncası olur. Cevap Denizli. 21'e geçtim. Bu parçada sözü edilen yanlışlığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Zehranur babasından Z Yayınları'nın matematik konu anlatımlı kitabını satın alıp eve getirmesini istedi. Babası akşamleyin Z Yayınları matematik konu anlatımlı soru bankası 2 nolu kitabı eve getirmiş. Sıklıkla da karşılaşıyoruz bununla. Bunu gören Zehranur, babacığım bu kitabı değiştirebilir misin? Ben birinci cildi istemiştim ama söylemeyi unutmuşum. Ne yapmış? Değerli arkadaşım, burada bir belirsizlik söz konusu. Genelde babalarımıza söylüyoruz. Gidip alırken zorlandıklarını da ben kendim gördüm. Değerli arkadaşlar, burada bir belirsizlik var. Belirsizlik olduğu için kişi farklı kitabı aldığını söyleyebiliriz. 22'ye geçelim. Bugün hava çok sıcak cümlesindeki diyor anlam belirsizliği aşağıda hangisi giderilebilir değerli arkadaşım. Şimdi burada hava çok sıcak derken çokun miktarı belli mi? Net mi? Hayır, kime göre çok yani? Mesela ben çok üşüyen bir insanım. Bana göre mi? Başkasına göre mi? O halde çokta bir sıkıntı var mı? Var. Bugün ifadesinden sonra virgül getirerek hayır. Cümledeki çok ifadesi kaldırsak bugün hava sıcak. Peki bu sefer ne kadar sıcak? Değil mi? Bu miktar söz konusu. Ceyhan'a gelelim. Havanın gerçekte kaç derece olduğunu yazarsak durumu netleştirir. Aynı zamanda belirsizliği ortadan kaldırmış oluruz. Bugün hava 22 derece dediğimizde, dolayısıyla havanın derecesini netleştirdiğimizde belirsizlik ortadan kaldırılmış olur. 23'e geldim. Türkiye'nin yüz ölçümü 783.562 kilometre karedir demiş. Bunda anlam belirsizliği var mı? Deney gözleme tabi tutulmuş kesinlik söz konusu. Anlam belirsizliği olamaz. Akdeniz'de yazlar epey sıcak geçer. Değil mi? Buradaki sıcağın miktarı net mi? Değil. Baklava çok şekerli. Kime göre şekerli? En eğlenceli spor basketboldur. Bana göre değil mesela. En zor ders matematiktir. Bana göre belki evet belki hayır gibi. O halde bunların anlamı belirsiz ama Adana'nın anlamı nettir diyelim ve 24'e geçelim. Bu parçada dile getirilen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Lider mi doğulur, lider mi olunur? Zenginlik mi, sevgi mi insanı mutlu eder gibi sorulara kesin sonuçlara ulaşmak mümkün değildir diyor. Uzatmayalım. Bakın burada bir sözel tartışma var mı? Var. Aşağı doğru gelelim. Su kaç derecede kaynar? Burada da olgusal bir tartışma var. Burada sözel bir tartışma var. O halde bununla ilgili bir cevap verecek mi? Verecek. Zaten bunu Denizli'de görüyoruz. Olgusal konularda kesin yanıtlar varken sözel konularda yoktur. Yani lider mi doğulur, lider mi olunur tartışması epey bir tartışma konusu olurken su kaç derecede kaynar? Nettir. 100 derecede kaynar. Bitti. Şimdi 25'e geçelim. 25. ve son sorudayız. Ne diyor bakalım? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde semantik belirsizlik vardır diyor. Bakıyorum, semantik belirsizliği de aklıma getiriyorum. Nerede başlayıp nerede bittiği ile ilgili sözcüklerde sorun vardı. Anlam belirsizliği vardı. Birden çok anlama gelebiliyordu. Şimdi bakıyorum. Selimiye Camisi'nin kapısı çok büyüktür. Kime göre? Belki bana göre küçüktür. Asya orta boyludur. Belki Asya benden daha uzundur. Tuna Hanım 1970 doğumludur. Bu net. Yani burada başka bir yorum yok. Devam edelim.
Çünkü burada bir belirsizlik yok. Denizli, ders kitabı çok kalın olmuş. Belki bana göre incedir. Kahveyi az şekerli içeyim. Senin az şekerlin bana göre orta şekerli olabilir diyelim. Ve soru çözümümüzü burada bitirelim. Cevabımız da C olduğunu bir kez daha belirtelim. Sembolik mantık konusuna geçelim. Hoşça kal.